Arkadaşlar merhaba.
SA. Arkadaşlar SA.
Çok değiştirdim be. Hi guys bro falan da yani. Ne diyeceğim? Neyse merhaba arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Yine bir organizasyonla sizlerle birlikteyiz. Biz Mıstık kankimi bekliyoruz.
Aynen.
Hamza kankim bizim için ta Massachusetts'ten uzaklardan geldi.
Uzak yollardan geldi.
2,5-3 saat uzaklıktan geldi. Bugün bir organizasyon yapacağız. Dünyanın en büyük go-kart. Yanlış duymadınız. Go-kart pistine gideceğiz. Ama bunu bir Mıstık'a şey için.
Biraz kaldı.
Neyse bu organizasyonu Mıstık'a sürpriz olsun diye yaptık. Ama gideceğimizden haberi yok. Biraz ona dalga geçeceğiz yolda. Ona kötü şeyler yapacağımızı düşünüyor.
Korkuyor.
Biraz korkuyor. Önemli değil. Korksun. Korku iyidir. Biraz diri dursun. Gevşemesin. Hamza ile bayağı uğraşıyordu.
Herkes uğraşıyor.
Aynen. Biraz bir ders vermek lazım. Gerçi ona bu tatlı bir zevk. Adam acıdan zevk alıyor. Neyse ona bir go-kart sürprizi yapacağız. Zaten bayağıdır araba sürelim, araba sürelim deyip duruyordu. Güzel bir şey olacak. Hem de oraya denemiş olacağız.
Mısır ehliyetini aslında bir nevi.
Orada, hatta orada değil, önce yolda görüşelim. Yolda görüşürüz. Mıstığı aldıktan sonra. Bela geliyor, bela. Şuraya bela Hüsnü. Sonunda kavuştular. Kral, how are you kral? Bombacı mülayim. Sen niye böyle hoca? Ha?
Ben hiçbir şey bilmiyorum. İyi bir şey mi kötü bir şey mi ya?
Ben sen söylemişsin diye düşündüm. Doğru söyle.
Ne yapacağız biz? Hakikaten.
Hadi bit. Evet. Sen de bagaja bin.
Aynen.
<laughs> Nasıl Eseceğiz.
Ya? Geçen bulduydum işi.
Orada değil mi? Orada işte. Ben yakayım. Okey.
Telefonun yok değil mi yanında?
Mustafa bak.
Anahtar var.
Anahtar tamam, anahtar.
Anahtarı da koy. Metal bir şey olmasın üstünde. Yani metal ve şey olan böyle bataryalı falan bir şey olmasın.
Saat.
Saatin pili var mı? Saatin pili sorunu mu lan?
Nereye gidiyoruz amına?
Var.
Kaçına mı gidiyoruz? Allah'ım. Sabaha kalkabilir miyim?
İşin var mı?
Golf şey güzel.
Şey mi, golf şey mi?
Oha, onlar buradan mı geliyor?
Aynen.
Buraya mı vuruyorlar?
Şuraya geliyor toplar. Oradan vuruyorlar. Önü açık. Top burada. Doldurdum mu doldurmadım onu da bilmiyorum. Card payment only diyor. Ne diyor? Agree, sign. Sıradayız. Sen nereye geldiğimizi anladın mı?
Go kart'a geldik.
Go-kart'a geldik. World largest go-kart. Evet.
Minus first name diyor. O ne oluyor?
Bir daha çıktı.
Minus first name ne ya? Mustafa?
Ha, olabilir. Hazır mıyız?
Travesti'den daha iyi. Biliyor musun?
Sen bayağı heyecanlıydın.
İçemiyorum değil mi şu an?
Aa, biz yanımıza niye almadık?
Ne içebiliyor? Aldı ya oğlum.
Aldım ben. İçebiliyor muyum şu an?
Aldın mı? Ya çaktırmadan.
Çıkar gösterme.
Yani bardağa dökeriz falan. Şu an içme ya.
Önceden göstereyim. 10 dolar. Açıkla ama ne yapıyoruz şu an?
10 dolar. Atarsan yok. Atamazsan 10 dolar alıyorum.
Şuraya atacak deliye. At.
Yarrağımı atarsın böyle.
<laughs>
Yes! Yes! Ya amına koyayım.
Teşekkür ederim kardeşim.
Nasıl bedava geldi.
<laughs>
10 doları nasıl çaktı? Neyse şu üstümüzü şeye koyacağız ya.
Ulan 10 doları kaybettik ya. Vallahi.
Arabaya koyacağız.
Ya ulan 100 doları kaybetmiştik.
Orada kilitli dolaplar var. Oraya koyunca oraya koy diyor ama
Küçük oralar.
Kim uğraştı?
kim uğraşacak onunla ya?
Küçük oralar diye.
Neyse. Elim şunu koyalım. Daha böyle zaten yarım saatimiz falan var ya.
Track number 2.
Bu arada bir yarış 7 dakika sürüyor. Ortalama 7 dakika sürüyormuş bir yarış.
Tamam.
Ama şöyle bir şey var. Mesela 2 tur yarış aldın ya. Hemen yarışamıyorsun. Çıkıyorsun tekrar. Gidiyorsun, dolaşıyorsun, geliyorsun. O bir daha bekliyorsun. Ondan sonra belki bir saat sonra denk gelecek bir daha.
Ayarlıyorlar.
Bir şey söyleyeyim mi? Buraya uğrayalım.
O yüzden ben almadım.
Benim 10 dolar.
<laughs> Buraya uğrayabiliriz ya.
<laughs> 20 dolardı.
Kapanmazsa. Başlatma lan eniştene. Kumar oynamasaydın.
Sen vereceksin daha diyor.
<laughs>
<laughs> Ya kaybettiğim benim yarış yok, anladın mı ya? Kaybettiğim bir olay yok.
Oo bir de o var ya.
Ne var?
Bir de o var şimdi. Kazanırsak.
Ha aynen, onu anlattım az önce.
Kaybedersek o da var yani. Para var işte.
Sonra 10 doların gitti diye elin titriyor ya.
Yapacak bir şey yok. Biz 100 dolar, 104 dolar kaybettik bu şeyle yani. O yüzden çok aldım da ya abi neyle aldım ya?
Geri aldın ama sonra.
Abi de ben gidiyorum diyor. Sabah gelmiyor.
Ya dedim yok. <laughs> Ye vermedi bir de ya amına koyayım.
Verdi.
2-3 gün sürdü vermesi ya.
Hayır oğlum, ben aynı sene verdim hemen.
Enişte var mıydı o zaman?
Bilmiyorum artık. Bunu biraz bunu
<laughs>
Bu böyle var ya, böyle gözümün içine bakıyor kuzu gibi. <laughs> Vereceğim diye parayı vermedim.
verdim mi? Verdim acaba.
Vermedim.
Sigarayı aldın mı yanına?
Yeah.
Ertesi gün görmen lazımdı.
Ama o zamanlar o para güzel paraydı senin için.
Kral iyi para yani.
Ve zor.
Şimdi enflasyon mu var?
O buraya deyince bana bir şey kalmıyor.
Güzel mekan ya.
Attention all supercharged racers, may I
Sen şeyi aldın ne faturaları?
Aldım.
please have heat number 2094 to track 2.
Fişleri aldım.
Bir şey al.
Again, that's heat number 2094 to track 2.
<laughs>
Direkt parayı anlamayın.
Onlar şey diyor ben
Asansör yok. Ben çekiyorum. Şuradan bir şeyler alalım. Nasıl? Oo, buradan izliyoruz.
bayağı iyi ya. Ya anasından böyle şey mi olur amına?
Ama benim kaybetme olasılığım kaybet 40.
Tamam sen 50 dolar ver. Tamam 40.
<laughs>
Okey 40'a okey. Girmezse 40 dolar veriyorsun ha. Bak video çekiyoruz. 40 dolar.
Girerse 150 alırım.
Yeah.
Keş yanında var mı?
Cash. Yok sen yaparım.
Oo.
Sen yaparım.
Yok girmez.
Enişteden borç alacağız şimdi.
Oğlum girmez o.
Kral ne oldu?
Hayır girmez ki.
Ha ne oldu yani?
Hayır girmez, ben
Ne oldu yani?
Şurada kovanın içine at ya.
girmeyeceğini biliyorum. Onu düşündüm ben de ayıp olur diye.
Ha, oraya koyarsın.
Ayıp.
Ver ver lan, Aydın'ı ver diyormuş.
Ne oldu?
<laughs>
Hayır bendeki taşak sende yok herhalde.
<laughs> Ya 50 kere kaybedip 51.ye şey yapar adam.
Yok.
Az önce mıstıktan kazandığım 10 dolar. <laughs> Kazanç oldu benim için. Bunu saklayacağım.
Keriz, keriz silkeliyor.
<laughs> Ya böyle bir şey yok. Ananı sikeyim dedi, cüzdan açıyor.
<laughs>
<laughs> Yarışın gelin mi dedi. Ben yarışın gelin anladım hemen.
Yok, yarışın diyor. Siz diyor gidin hadi. No worries.
Yapacağım bilmiyorum da alırım. Kesin kaybet.
En kısa sürede tamamlayan. Anladım. Yani orada süren yazıyor. Mesela Mustafa 1.50 yap.
I'll take them off the check. All right, thank you. Thank you. You want me to close you on here too?
Yeah.
Okay, you guys are all set.
All right, thank you, man.
Okay. Kral birinci tur galiba ısınma turu ya. Bak şu an herkes yavaş gidiyor.
Şu an bizi üçüncüye çağırdılar abi.
Üçüncüye mi çağırdılar? Nasıl üçüncüye?
2 2 2 7.
Oo. Hadi gidelim. Bu kayıtta mı ya yoksa durdu mu yine?
Dur kayıtta.
Nereye gidiyorsun?
Nerede ya bu şey?
Şurada ya, gel. Bakayım mı? Yes. Yes.
Yes.
Alright, so you guys can gather by the border.
Gözleri nereye koyacağım?
Cebine koy.
Kral altıma işersem bir şey olur mu?
Nasıl?
Daha önce altına sıçtın mı?
Yok.
Hayır, işedin mi sıçtın mı?
Sıçtım.
Aa, ciddi olamazsın.
Ne zaman Balıkesir'e giderken mi? <laughs>
Amına koyayım, sen nereden biliyorsun?
Oğlum onu bilmeyen yok ki.
Oğlum hastaneye gittin mi? Hayır. Bize bu ne anlattığının farkında değil.
Evet.
İçiyor ya.
Mıstık.
Aa, yes. Bakayım. Yes.
Kayıtta mıyız? Bak.
Ben 2-3 kişi geçtim.
Ya ben soldan gidiyordum. Bir şey daraldı, sonra sıkıştık yani. Ben kurtardım kendimi, bu kaldı. Şunu bir açsana ya.
Ben de bilmiyorum açma.
Nasıl çöktüm ya?
İleride herhalde ya.
Oh. Neyse ben... Ha burada. Oh, burada kırmızı şey varmış ya. Pul pul. Birinciyim ya oğlum ben. Birinciyim.
Bayağı yukarıda mısın?
Ya. Bunu atıyoruz mu ya?
Amına koyayım ben.
Ne oldu? Ben arkamı döndüm baktım sonra.
Bunlar en iyi best mi?
I don't know.
Bu 21-14 diyor ya.
Yeah.
De farklı bu.
Ha geldi bizimki bu. 57. 10 numara.
Uncle Şahin. Ananı sikeyim.
Oo!
Söyleyeyim sen yoksun. Sen de varsın burada.
Ben varım. En öndeyim.
Birinci.
Ha nerede oğlum?
Yukarıdayım ben.
Ya amına koyayım bak.
Sen kaç numarasın?
Ben çektim fotoğraf, seni görmedim ben.
Ne yarıştı be?
Güzeldi ya.
Ben ama anlayamadım.
10. olmuş.
Anlayamadım ben biraz. Pek anlamadım.
Neyi anlayamadım kral? No, just fries. Just fries.
We just got a fries and a burger.
Oh, just the fries?
Fries and burgers yeah.
Yeah, just fries and the burger.
Belki de o prize de onların.
Olabilir.
We order fries, but maybe it's not ours. Maybe fries. We order fries. So, okay.
Ya ona bir tane yedim, hakkınızı helal edin.
Bir tane al, bir tane al.
<laughs>
Adam başkasının siparişini bize getirdi. Kız. Onun muymuş? Hey hey man. Peki. İçeriye geri götürüp geri getirecek ya. Yalan dolan. Oğlum sen niye ortalığı karıştırıyorsun?
Ben karıştırdım da.
Sen karıştırdın biraz. Ben yiyecektim normalde.
Hayır yeriz de adamların order eksik gelirse ay yani mantıksız.
Ayıp olur kanka, hak geçmesin mi diyorsun?
Hayır ondan.
<laughs> Haram kanka diyor. Ya buraları da çekseydin ya.
Neyi?
Buraları da çekseydin.
Başka bir gün de buralara komple gelelim.
Ben buna verdim değil mi?
Sen iç ya. Sen tekila iç.
Yok ben tek takılacağım. Beraber.
I don't like shots yeah.
Okay.
Never mind.
So just a tequila?
Yeah, just a tequila. Halledeceğiz. Dur bunu ben halledeyim.
Ya sen de bir şey iç ya.
Ben içiyorum, ben içiyorum.
Kal yarısını sen iç.
Ya oğlum ya şunu
Kal.
Ben tequila yerine bir bira söyleyeyim.
soksana gözünü seveyim ya.
Nasıl?
Tamam ben söyleyeyim.
Dur ben söylerim ya. Ya dur oğlum ya dur.
Ya elini bir çek gözünü seveyim ya.
Bu çocuk da manyak ya.
Sen tamam belki golf yaparız biz.
Şey yap. Cheers yap, cheers. Hadi. Buradan ben görüntü aldırayım. Pislik sen de gel. Sen gelme amına koyayım.
Biraz daha gel.
Dur göremiyoruz. Gel. Yeah, oğlum. Yeah.
That's good.
Thank you.
Perfect, no problem.
Thank you man.
YouTube channel.
Semih. Semih. Semih.
Well, you do racing and stuff like that?
No.
Vlog life?
I have 100 subscribers. 100
Hey man, one day you'll get that you get paid. Don't worry about it.
Ama abi nasıl şey diyeceksin?
million. <laughs>
Şu Amerikalı'nın en sevmediğim yanı o ya. Adamlar ne olursa olsun pozitif.
Arkadaşlar
Hayır güler o. Siktir git sür kendi GoPro falan der yani.
güzeldi. Bugün de böyle kaydettik. Şarj mı? Aynen ya. Zaten biri yolda bitti. Tabii ona keşke değiştirseydik ya. Neyse. Next aktivitede görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.